Maşallah maşallah. Bereketli olsun ablalarım, kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldin.
Fraktı'nın hamarat kadınları. <laughs>
Ekmek de güzel açıldı hamara görünce.
Kimin ekmeği Songül abla?
Ayşe ablamın.
Ayşe de senin ekmeğin mi?
He he.
Maşallah.
O duymuyor.
Geliyorum yanına, geliyor. Ekmekçileri bir şöyle tanıyak. Fatma ablam var. Songül ablam var. Diğer Fatma ablam var. Şurada Sare ablam var. Şurada Eş ablam var. İleride Ayşe ablam var. Kadriye ablam var. <coughs> Hala adın neydi kız? Unuttum.
Benim mi?
He kız.
Acı, acı.
He?
Acı.
Hacer ablam var. Ablamın da adını bilmiyorum.
Ümmühane.
Ümmühane ablam var. Tamam. Kusura bakmayın.
Adil abla da kapıda dinleniyor.
Adil ablam da dışarıda. Burada en eski ekmekçi kim şimdi? Eş abla sen misin? Ayşe ablam mı? He, en eski o.
Ayşe abla benden büyük.
Hep omarlarsınız.
He?
Hep omarlarsınız diyor.
Bu da Omar. Hakikaten Omarlarmış ya. Şu dördü Omar.
Beş
He?
Beş kişi. Hacer'le beş kişi.
Ana, Omarlar baskın geldi bugün.
Galip geldi.
Yo yo, Paşanacı fazla değil mi?
Paşanacılar da var bayağı.
Özcanlar Omar. Polatlar da Paşanacı. Onu söyleyek bilmeyenlere. <coughs> Eş ablam açarken göstererek şöyle.
Diyanetim gördü zaten.
He?
Diyanetim gördü zaten.
Yine Diyanecan.
Serkan görür ekmeği.
Ona da yap.
Hı?
Ona da yap.
Hep atıyor da.
Yok yok, ekmek yapıyor.
Ha.
Şimdi bizim köyün bu tahtaları hoşuna gidiyor insanların. Bu yuvarlak tahta başka yerde yokmuş ya. Hep uzun tahtada yapıyorlar.
Yan tahtada yaparlar.
He, biz yan tahta, biz yan tahta diyor.
Bizim tahtaya uymaz gel.
Bu beş köyde yuvarlak tahta var. Epçe'de, bizim köyde Ayşepınar, Şamelik, Çöten.
He.
Gerisi hep yan tahta dediğimiz o uzun tahtada yapıyorlar.
Şamiler de gitti, orada çok yapıyor.
Orada evet, tam ekmek zamanı orada. Orada da geçen sene çektiydik.
Gördüm ben.
Oranın kadınları da hamarat canım şimdi onu da belirtek. <laughs>
Orada bizim köy ya.
Sizin köyde gene de herkes kendi köyünü daha mı çok beğenir Songül abla? Biraz da şu taraftan çekek. Kadriye abla bu işi de mi yapıyorsun sen?
İnşallah Yılmaz abi çalışıyor.
Öğreniyor mu, pişiriyor mu?
2 seneden beri pişiriyorum bari.
Hadi bakalım.
He.
Şimdi bu...
Kolay gelsin. Gittim hadi.
Dur şuraya geçek.
Yeme yeme. Yenge hadi gayrı bu avradın sarışı var kız.
Sarı, kalk Sarı, ben gideyim ama kalkmam.
Hadi bakalım tam not alacağın mı bir?
Eline sağlık.
Burada Ayşe'den var eski evirici. Bir bak Ayşe'de bir görsünler. Seni milyonlar izledi. Bir bak bize kız.
Hadi bakayım.
Bir bak kaç milyon insan izledi seni ya.
Öyle mi?
He, hep doğudan paylaşmışlar bizim annem.
Öyle mi?
He.
Kürt mü bellemişler?
Kürt. <laughs> Ya sorun değil de. <laughs>
Bak da konuş anne.
Ne diyeyim kızım ben?
Bak da konuş.
Selam söyle Hüseyin abim güleneye.
Çocuklarıma bir selam gönder.
Çocuklarıma hepsine de selam ederim.
Yeğenlere, yeğenlerine,
Gözlerinden öperim. Gelinlerime, torunlarıma.
Bugün evirmiyor mu?
yeğenlerine.
Bugün ekmek evirmiyor mu?
Annem normalde getirmiyor bu Yılmaz da.
He.
Duramadı yine geldi. Geçen bir yarım saat içine girdi.
İyi.
Ondan sonra nefes alamadı.
Duramıyor. He.
Çocuk beni öyle etti bak, ben öksürüyor.
Ben emekliyemedim Yılmaz.
He?
Emekli mi oldun?
Ha. Emekli oldum ya, kimse para vermiyor.
Şu hanımefendi yapabiliyor mu? Öğrenmiş mi şu hanımefendi? Evirebiliyor mu?
Öğretiyorum yavaş yavaş, öğrendi. Giden seneden belli öğreniyor inşallah.
Çiğ pişirmiyor değil mi?
Yok inşallah pişmiyor Yılmaz abi.
Ama bak koyun kaşağıyla pişiriyor. Koyun kaşağı güzel pişirirmiş ekmeği. Gittiğim yerlerden öğrendim.
Yılmaz abi bak. Şaşırdım bak Yılmaz abi. Yaktı Yılmaz abi.
Ama hep de senin eline bakıyor Kadriye.
Yeter beni şaşırttın.
Yeter gayrı ya.
Yok Kadir abla, yanma yok ya. Güzel pişirdin bak.
Ya Yılmaz abi var mı?
Bravo, yok yok. Helal olsun.
Yenge gelmiş çekemiyor işte.
Bak. Eltin mi laf atıyor?
He.
Kız, Hacı anne niye Kadir ablama laf atıyorsun kız?
Yenge gelmiş şey.
Hangimiz attı
Mutluluk düşünüyor.
Ben attım ama yaktı ekmeği.
Yok yanmadı ekmeğim.
Yakmıyor yakmıyor. Öğrenmiş Kadir abla.
Öğrensin, öğrenecekler tabii.
Yani büyükler gidiyor biz geliyor Yılmaz abi.
Değil mi? Sizden sonra da yok gibi zaten.
Zaten bitiyor ondan sonra.
Ben niye orada oturuyorum? He?
En genç burada Fatma yengem herhalde değil mi? Ondan sonra da yok.
Arada bir bakarım gel. Kimleri vardı kimleri yoktu.
Hadi bakayım Kadir abla. Bir daha.
İnşallah güzel olur Yılmaz abi. Evre kısa geliyor.
Bir yatır, iyice yatır.
Ha bravo. Eltin kişifliyor bak seni.
O istemiyor zaten. Mutluluk düşünüyor o bana.
Yakma da sarıya verir.
Niye istemiyor? Sarı yenge.
Olsun sıcak ekmek sarı ama olsun. Kabarı olan da gayrı olur. Yok yok al. Bayak ekmeğin güzel oldu, yok oldu diye.
Yok Kadir ablam güzel yapıyor.
Oluyor mu Yılmaz abi?
Evet.
Sen not veriyorsan gerisini boş ver.
Zamanını buldum.
Şehirden gelen ablamı da çekek.
Köyde ekmek eviriyor diye. Sere kurban olayım.
Bak hele şapla evde birçok koy oraya.
Ya onun yeri
Yok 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 koy ya koy. Koy koy koy.
Sana
Kardeşlerime, dayılarıma, çocuklarıma hepsine selam olsun.
Güle güle.
Hadi ben de gidiyorum yenge hadi.
Eline sağlık Sariye. İşin rast gitsin. Allah'ım iyiliğini versin.
Hadi kalın sağlıcakla.
Hadi güle.
Allah kolaylık
Yemek yiyip gitme de kız hacı.
Ne yapacaksın da gitme işte. Kafayı mı vurdun? Ana, o da mı çıktı? Yılmaz.
Yok. Şimdi kutuluyor. Herhalde sana kutuluyor abla.
Buyur.
Sana mı kutulanıyor bu?
Hı hı.
Yaman giderseniz açık sarapla.
Konya'ya gidecek Yılmaz'ım.
Konya'ya mı gidecek?
Onun için güzel acele kut bulduk tamam. Şehirden şehre gidecek.
Köy unu değil mi bu?
Kimi de beğenmemiş. Yılmaz evirdiğim ekmeğe.
He?
Köy unu ile karışık.
Karışık. Hacı anne niye öyle diyorlar biliyor musun? Ve senin evirmen güzel de. Şimdi bazı yerlerde kızartarak pişiriyorlar. Bu Adana tarafında, Çorum tarafında tandırın içine sallıyorlar, kıpkırmızı kızar diyorlar.
Bu büyük ekmeği.
He he. Biz böyle yapıyor ya, bu gariplerine gidiyor yani beyaz He.
Onlar şurada pişiriyor, şurada.
Bir de evlersen o ünlü evlerde oluyor ya eskiden öyleydi.
Yoksa sen çok güzel pişiriyorsun yani.
Anamın elinde hiç almıyoruz var ya.
Sana kötü yorum mu yazmışlar yoksa? Kötü yorum mu yazmışlar?
Onu yazıyorlar canım.
Yok yok, güzel yazmışlar.
Şimdi onlar zannediyor ki biz böyle yapıyor ya, bu ekmek kışın küfleniyor sanıyorlar. Bizim ekmek küflenir mi hiç, bizim buranın ekmeği?
Ben hiç görmedim.
He.
Ya ben yıllardan beri böyle ıcıcık dikmezdik. Orantayı
Hiç görmedik.
Buyur. Bezi getir evde varsa gel şunu da ver buraya.
Var var.
Şunu da ver gel. Hırgız gibi oraya çekilip oturma.
O peynirin suyunu suyunu da bir renkten su koyalım.
Bir de şu ihtiyarı çekek bakalım. İhtiyarlar mı güzel yapıyor, gençler mi güzel yapıyor ekmeği?
Yok, gençler tabii kuvvetli olur, sıkı sıkı çeker. Yaşlılarda ne bileyim ben. Gerçi güzel ediyor yaşlılar da.
Şu iki teyzemiz biraz yaşını almış diye, yaşlı demeyek de. <laughs>
Aldı aldı ya.
Zaten yaşlılar da tahtaya oturamaz.
Hacı anne yaş kaç senin?
70.
İşen
Çok.
70'i geçtin sen. 70.
Ya ne geçtin olacak 70 anca ya ablamın önüne.
Savuşmadım da.
Ben senin gelin geldiğinde gencinde küçük yengeydim.
Görüyor musun Adil abla? Bak.
Epçeye küçüğüydüm ben gelin yenge gittiğimde bu. Ablan da büyük, bu da büyük senden.
Ben siz 30 yaşında geldiniz, ben 17 yaşında geldim.
Sen 17 yaşında, benden de 17 yaş büyüydün o zaman.
Senden de taze duruyor diye, benden de taze duruyor.
Saat 11.30'u geçiyordu Hacı anne.
Ablam maşallah benden genç duruyor değil mi yenge? Ablam benden genç duruyor. 12 yaş var aramda. Benden maşallah.
Fatma ablam da güzel açıyor maşallah. He? Değil mi?
Sen de mi Konyalıydın?
Yok, Develiliyim.
Develili.
Şu anda şeylerin orada iyilemişler. Sen de var mı? Yok. Güzel sarılmışlar, bürünmüşler.
Sultan
Güzel güzel duruyorlar. He?
Sultan ablanın yeri.
Sultan, he, Sultan un eliyor.
Hediyeden çeviriyordu.
Biz diyorduk. Biz diyorduk, o eviriyordu.
Ha, bunu bize dedik.
Ama Kadir abla onu öğrendim. En iyi ekmeği koyun kaşağı pişirirmiş.
Ne güzel bir.
Fısır fısır kabartırmış.
Kabarıyor işte bak maşallah.
Samanınki güzel olmazmış. Öyle diyorlar yani.
Saman harlı yanar.
Rahmetli abam da öyledirdi.
Öyle değil mi?
He.
O harlı yanar, paradan geçer.
Nasıl kadını ki? Her şey güzel güzel yapardı, güzel mi yapardı?
Bak her tarafı bir kabarıyor. Bak. Kadir
Oraya mı koysun?
Esat güzel açıyorsun sen ha. Vallahi. <laughs> Maşallah ne güzel açıyor Fatma abla.
Güzel ekmek güzel
Ekmeği belli oluyor, belli oluyor yani.
Güzel ekmek güzel pişiyor.
Fatma güzel yapar ekmeği.
Ortasını çöktürmemiş. Ellerinize sağlık. Hadi bana müsaade, ben gideyim mi gayrı?
Dur çevirme neydi?
Yok yok.
Götür Ayşe
Yok, ekmek mi tek ekmek?
Bir tane ekmek alırım Ayşe'den.
Bir tane, iki tane.
Bir tane bir tane.
Yollar da onu gideyim.
Bir tane.
Peynirleri hazırlamadık ama. Sen
Peynirline gerek yok. Bir tane sıcak.
Çermiyor ilersinler de.
Sıcak bir tane sıcak alayım. Onu da almam da şimdi sen.
Olmaz.
He.
Olmaz. Beni bir şey.
Var mı ne?
Kız Kadir yaptı. Bu işi de öğrenmişsin sen var ya.
İnşallah Yılmaz abi.
Helal olsun.
Mahallede yok yoksa.
Ön yollayacağım Yılmaz bu.
Akşam atarım Hacı anne.
Çocuklarıma inşallah selam gider. Recep'ime. Hülya'ya. Çocuklara
Onu çiğ aktarıyor yok.
selamım da gider inşallah.
Mehmet o adına bakma da sen de yiyin.
Yılmaz abi çiğ var mı?
Yok yok. Her tarafı bir pişiyor vallahi.
Önce sen de otur burada.
Yok yok vallahi. Her tarafı bir güzel pişiriyorsun hadi abla.
Dur şu ekmeği şey diyeyim de şu ekmeği götür.
Su istiyorlar mı?
Yılmaz.
Hadi hacı annemin ekmeğine oturayım ben.
Gençler çok itmiyor mu ne arıyor? Onlar da güzeldir de.
Yok, Fatma'nın da ekmeği güzel. Şimdi gel karama bak.
Hepsi
Fatma sen övüyorsun bak.
Bak, vallahi Şimdi hepsi de güzel açıyor.
De güzel.
Tek tek vallahi bak diyorum bak.
Yabancı değil ya mahallemizin kadınları.
Başta Fatma ablam güzel açar zaten.
Onun da işte bayağı.
Songül ablamın ekmeği de güzel olur. Güzel olur.
Bir kişi ufralı der.
Kim eder kız?
Adil abla. Çok ufralı der. Onu öyle içine bakma sen.
Kız. Adil abla bak besbelli olur şimdi kızarır bak. Yok.
Ona göre bak Yılmaz Ahmet ekmeği veriyor.
Şimdi belli olur.
Bakacağız abi.
Aman espri diyor şurada.
Bakalım ufra var mı? Hadi bakayım.
Bir ekmek de götürmedi Esme.
O şeyi kaynıyormuş.
Eltin ya sen de yakarak pişirin şimdi var ya.
Yok yok yakma ben onu gibi muzulu
Sare de ileride ya. Dedi ki ben gidiyorum gayrı o zaman dedi. Sen yolunu alırsın. Ben kaynatıyorum yanar dedi.
Ben onu.
Fatma dedi.
Yok yok. Sen beni karadın ama ben seni karamam.
Kamerayı çekeceğim diyor.
Onu ha.
Çekiliyor diyor.
Güzel pişirdiysen onu dur de.
Onu götüreyim.
He, Yılmaz götürsün.
Ufra mufra yok. Hepiniz güzel yapıyorsunuz. Birbirinize şaka atıyorsunuz ama.
O tam ekmeğini şey
Annem ekmek yaptı mı?
Yok yapacak. Ekmekçimiz burada. Gelecek bize yardım edecek.
Ha, inşallah.
Söz vermeyi biliyor musun?
Var mı var mı? <laughs> Değil mi? İnşallah Allah nasip ederse.
Hadi cümleten kolay gelsin. Allah'a emanet olun.
İki tane mi dürek?
Yok yok bir tane yeter. Sağ ol.